Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz, ben Bartu.
Ben Ela.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hamood Habibi diye bir tane
Hamood Habibi diye bir karakter var arkadaşlar ve biz bugün Bartu'yla Hamood Habibi'yi Evet.
evine gideceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir tane video olacağına eminim arkadaşlar. Eğer bu video artık kaç bin like bekliyoruz?
üç bin like bekliyorum.
Evet, like et, abone ol, yorumlarda Hamood Habibi yazan herkese kocaman bir kalp atıyoruz. Hadi gelin uzatmadan videoyu geçelim.
Evet, şimdi bir burada kocaman bir dere var.
Aman bir ev var.
Dere veya göl. İşte arkadaşlar bizim evimizin yakınında böyle bir yer var. Evet, şimdi biz buradan Hamood Habibi bulmamız gerekiyor.
Hamood Habibi. E, şu Hamood Habibi'nin evi olabilir mi?
Ve evet, bu, bu eski bir ev ve bu Hamood Habibi'nin evi olabilir arkadaşlar.
Evet.
Bakıyoruz şimdi, kimsecikler yok ama biraz, burası biraz korkunç bir yer değil mi?
Evet.
Her taraf orman ve orman içinde.
Ah!
Aa!
Hamood Habibi koştu.
Gördün değil mi?
Evet arkadaşlar.
Gördün değil mi? Bak bak.
Evet, Hamood Habibi'ydi o.
Aa! Gözlerime inanamıyorum. Bu gerçek mi?
Evet dur dur. E gitti gitti, vur vur vur.
Daha ne oluyor? Kameramıza bir şey oldu.
Drone'umuza bir şey oldu.
Olamaz. Drone'umuz bozulursa eğer hiç böyle bir videoya devam edemeyiz.
Evet.
Olamaz.
Ha.
Lütfen kendine gel. Oh, kendine geldi.
O geldi.
Oh be.
Hamood Habibi'nin evi arkadaşlar. Tam buradaki ev arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Siz de gördünüz Hamood Habibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada gerçekten Bartu'yla bizim de Hamood Habibi'nin evine gitmemi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Hamood Habibi'yi etrafta arayacağız.
Habibi.
Bu kaçtı ve yok oldu.
Evet.
Nereye kaçtı ve nerede yok oldu? Her an her yerde Hamood Habibi'yi görebiliriz arkadaşlar.
Bibi görebiliriz.
Evet, şimdi Hamood Habibi, bak suyu görüyor musun Bartu? Su siyah.
Evet. Evet. Hamood Habibi buraya işemiş herhalde.
Görüyorsun değil mi? Su hiç berrak değil ve su simsiyah arkadaşlar.
Ela abla, Hamood Habibi buraya işemiş olabilir ya.
Bartu hayır, bilmiyorum ne yaptığını ama su çok garip. Bakın aşağı doğru iniyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir su görüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hamood Habibi'nin arkadaşlar evine gidip onu öldürmemizi istiyorsanız bu videoya artı beş bin like atın.
Aa! Kameram! Bartu drone'umuz...
Aa!
Aa! Bartu gene gitti.
Drone'umuz
Bartu! Ha geldi.
evet.
Bartu ne oluyor ya?
Geldi geldi.
Bu drone kameramıza Hamood Habibi bir şeyler yapmış o.
Bu Hamood Habibi. Evet. Aa! Orada Hamood Habibi.
Aa! Orada! Hamood Habibi orada, bak ne yapıyor Bartu?
Evet. Garip garip dans ediyor.
Aa gitti.
Aa gitti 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 gitti.
Aa gitti. Ne oldu be? Arkadaşlar gördünüz mü Hamood Habibi?
Oo.
Tam olarak işte şuradaydı arkadaşlar Hamood Habibi.
Evet. Eli abla.
Aa bak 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 ne geçti?
Aa.
Biraz önce gördün mü? Bak bir şey geçti oradan Bartu.
Hayır. Eli abla. Eli abla, Hamood Habibi bizi, bizim evimize gelmez değil mi?
Arkadaşlar. Bak böyle tak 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 tak, bilmiyorum, gelebilir bu arada. Ya gene kamera gitti ya, gene gitti. Ne yapacağız biz şimdi?
Of ya.
Ya drone kameramız sürekli gidiyor arkadaşlar, kendine gel.
Evet.
Kamera kendine gel.
Gel.
Arkadaşlar drone kameramız sürekli bozuluyor.
Of, kafayı yiyeceğim şimdi. Drone kameramız niye bozuluyor?
Ben çok sinirlendim Ela abla ya.
Of, ben de çok sinirleniyorum gerçekten ya. Ya düzel artık ya. Drone kameram bozuldu. Ya düzeldi.
E bu Hamood Habibi kesin bize bir şey yapıyor ya.
Arkadaşlar. Evet ya, Hamood Habibi kesin bir şey yapıyor drone kamerama. Yeter artık. Aa! Arkadaşlar bakın hala buradayız çünkü Hamood Habibi sürekli burada görüyoruz. O yüzden burada.
Evet.
Bak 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 orada işte.
Hamood Habibi.
Bize bakıyor, bize bakıyor. Bak bize bakarak hareket ediyor. Bize bakarak hareket yapıyor, gitti.
Evet.
Olamaz. Bize bakarak nasıl bir hareket yapıyordu göster.
Bak böyle yapıyor.
Evet öyle yapıyor arkadaşlar. Bartu'nun yaptığı gibi yapıyor tam olarak.
E bu tam bir delirmiş biri.
Yani size... Evet size size gününüzü göstereceğim gibi hareketler yapıyor arkadaşlar. Umarım öyle bir şey yoktur yani. Neyse arkadaşlar biz bakalım bir yer taraflarda arayalım.
Ela abla, Ela abla. Ela biz izin almadık da Hamood Habibi'den. Onu, onu çekmemiz için.
Evet.
Bizim evimize gelirse bize zarar verirse ne olacak?
Evet. Yok yok gelmez inşallah ve biz şu anda arkadaşlar Hamood Habibi'nin evine izinsiz bir şekilde gittik ve izinsiz bir şekilde onun görüntülerini alıyoruz.
İnşallah gelmez. Evet.
Yani Hamood Habibi bize sinir oluyor.
Bize bir şey yapabilir.
Evet bize bize, bize de bir şey yapabilir arkadaşlar. O yüzden biraz korkuyorum ben.
Evet.
Neyse arkadaşlar bakın evet şu an Hamood Habibi'yi bekliyoruz. Bak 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 orada bir şey var.
Evet. Ah! Evet.
Bak görüyor musun?
Evet. Evet.
Evet orada arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın çok dikkatli bir şekilde bakın. Bak her köşeden bak bak bakın arkadaşlar size tekrardan gösteriyorum kamerayı. Köşedekini gördünüz değil mi? Arkadaşlar bu videoyu çok dikkatli bir şekilde izleyin.
Evet. Çok korkunç bir şey vardı.
Her tarafta görebilirsiniz. Benim görmediğimi siz de görebilirsiniz. Eğer öyle bir şey görürseniz arkadaşlar yorumlara yazın, ben de inceleyeceğim.
Çok korkunç bir şey var.
Evet. Evet gerçekten çok korkunç.
Ela abla, yoksa Hamood Habibi'nin o kardeşi olabilir mi?
Gene gitti, gene gitti ya. Her Hamood Habibi'yi gördüğümüzde kameramız gidiyor. Olamaz, ağlayacağım cidden artık, yeter.
Ela abla, Ela abla.
Yeter artık, kendine gel. Arkadaşlar ya her Hamood Habibi geldi geldi geldi.
Ela abla. O adam, e o kişi, o kötü kişi bence Hamood Habibi'nin abisi ya da kardeşi olabilir.
Evet olabilir arkadaşlar, bakın her Hamood Habibi gördüğümüzde drone kameramız bozuluyor. İnşallah drone kameramıza zarar vermez bu Hamood Habibi.
Evet. Evet ya.
Ve şu an inşallah bize pusu falan kurmuyordur arkadaşlar. Umarım bize şu an pusu falan kurmuyordur. Şimdi bakın gene evinin etrafı Habibi'yi arıyoruz.
Bir arıyoruz.
Ama şu anda hiçbir yerde Hamood Habibi yok.
De yok. Yok.
Kafayı yiyeceğim arkadaşlar.
Hocam.
Aa! Aa, korktum gerçekten.
Aa, o da bir burada.
Bak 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 nasıl hareket yapıyor. Bartu Bartu bak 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 bak.
Evet.
Bak bak böyle yapıyor arkadaşlar. Gitti. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar Hamood Habibi'nin nasıl yaptığını gördünüz değil mi? Böyle yapıyor, böyle yapıyor. Evet arkadaşlar bakın. Evet gördünüz mü arkadaşlar? Biraz önce gene Hamood Habibi'yi gördük arkadaşlar. Evet şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir yerde Hamood Habibi yok.
Hiç yok.
Ben şu anda drone kamerasını yönetiyorum. Ve hiçbir yerde Hamood Habibi yok arkadaşlar. Bakın evet. Şu anda hala üstten bakıyoruz ama hiçbir yerde yok. Biraz uzağız şimdi arkadaşlar.
Birazcık hareket ettir. Evet, biraz hareket edelim. Bakalım buralarda da yok Hamood Habibi.
Evet.
Acaba gözümden kaçacak mı diye çok dikkatli bir şekilde bakıyorum arkadaşlar. Ama bakın bu suyun rengi neden bu kadar siyah, ben bunu anlayamadım.
Evet.
Gerçekten simsiyah. Çok korkunç gözüküyor. Bu ağaçların arasından falan Hamood Habibi çıkabilir her an arkadaşlar. Evet, yanlış duymuyorsunuz.
Ya ben o siyah canavarı çok merak ettim.
Ben de bilmiyorum Bartu. Bakalım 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 bakalım. Bakın uzaklaştım birazcık.
Evet.
Arkadaşlar bakın bu toplam kaç kere gördük Hamood Habibi'yi?
Evet.
dört beş defa gördük. Bayağı bir kez gördük. Her gördüğümüzde de drone kameramız bozuldu arkadaşlar. Umarım şimdi bozulmaz.
Evet arkadaşlar.
Evet, birazcık o tarafa gideyim çünkü uzun zamandır Hamood Habibi'yi görmüyoruz şu anda. Evet bakın.
Başka bir yere kaçmış da olabilir.
Evet, o yüzden böyle bir yoldayız. Bakın Hamood Habibi'nin evi hala orada. Birazcık uzak sadece. Birazcık uzaktan izleyelim. Belki bizim gittiğimizi sanar ve değişik hareketler yapar diye arkadaşlar.
Evet.
Bakın evine doğru birazcık ilerleyelim. Hamood Habibi var mı orada? Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz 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 bakıyoruz.
Şu an yok. Ve yok.
Evet, yok. Hamood Habibi'ye ne oldu arkadaşlar? Bu ne yaptı kendine? Kendine falan zarar mı verdi?
Bu bir yerde mi saklıyor ya?
Bilmiyorum, saklanıyor veya bize pusu kuruyor olabilir arkadaşlar. Veya kendine zarar mı verdi acaba? Neyse, öyle bir şey yapmaz ya. Arkadaşlar bakın bize pusu kuruyor olabilir. Bizi pusuya düşürecek olabilir arkadaşlar.
Evet.
Evet, çok heyecanlıyım ya. Görecek miyiz acaba bir daha?
Evet.
Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Bakın yaklaştı mı iyice? Ama hala Hamood Habibi yok.
Abi yok.
Hala Hamood Habibi yok. Bartu görüyorsun değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, hala Hamood Habibi yok. Bakın çok dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Ama bu Hamood Habibi bayağı bir şey yapmış kendine.
Yok.
Bak bak bak.
Aa, orada bir şey vardı.
Orada bir şey vardı. Orada bir şey vardı. Gördün değil mi?
Evet.
Orada bir şey vardı. Yanlış görmedik.
Evet.
Orada bir şey vardı. Evet arkadaşlar bakın.
Siyah canavar vardı.
Evet, orada değişik bir şey vardı. Evet, bu köprüden birileri falan geçmiyor değil mi? Buraları da bir kontrol etmek gerekiyor. Evet bakın Hamood Habibi'nin evini görüyorsunuz.
Evet.
Biraz önce orada bir şey vardı arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Evet, orada bir şey vardı cidden. Ama ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Artık Hamood Habibi galiba gitti arkadaşlar. Ve yok. Hamood Habibi bizi duyuyorsan çık. üç, iki, bir çık. üç, iki, bir çık.
Çıkmadı.
Hamood Habibi çık artık evinden.
Çıkmıyor la bu.
Arkadaşlar bizi duyuyor olabilir.
Aa, Mod Habibi çık.
Hayır, çıkmıyor işte. Hamood Habibi çıkmıyor. Saklanıyor arkadaşlar. Bize pusu kurmuş olmalı. Neyse biz bu videoyu burada kapatalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada videomuzu kapattık arkadaşlar. Çünkü aa, hemen drone kameramızı getirmeliyiz. Yoksa ama da bir, bir, bir şeyler fırlatabilir ya da o drone kameramızı kaçırabilir. O yüzden hemen getiriyoruz arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Diğer videoda görüşürüz. Bye bye.